Evet, selamünaleyküm, merhaba. Şu an Balıklı Göl'e geldik. Balıklı Göl'ün hikayesini hepiniz bilirsiniz çoğunuz. Şöyle çevireyim. Burada park var. Üstü kale. Yukarısı kale. Bak.
Tamam, sana dediğim gibi çek.
Sen. Urfa'nın büyük alimlerinden Hacı Abdurrahman Buluntu. Buluntu Hoca. Tarık neydi? Nasıl? Evet. Meşhur Balıklı Göl çocuklar burası işte. Yerde balıkları görüyor musunuz? Bak yerin dibinde de var. Dolu ha. C'est le petit. Bak. C'est le petit. Gördünüz?
Onlar daha yüzme bilmiyor mu?
Yavaş yavaş onlar da çıkacak.
Hocam. Ama şu en küçükleri var ya, yeni doğanlar.
Bak. Aha dolu burada gördün.
Kafasının içine giriyorlar anne.
Hadi.
O yeni doğanlar var ya. Ben şöyle küçük. Bakabilir miyim? Dona giriyor.
Tabii. Evet.
Sürü gibi.
Ha. Bak. Ne diyor? Ey ateş, İbrahim'in üstüne serin ve selamet ol. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında düştüğü makam diyor. Tam buraya düşüyor bak. Tabii. Ne o?
Su balıkları var.
Ha, oradan geliyorlar bak. Ha, mağara gibi bir şey.
Ama küçük.
Ha, arka, ha, arkaya da gidiyor.
Biraz
Ama balıklar buradan geçiyor bak.
Ha,
Ha.
Yüzde yüz değil mi? Yok, daha önce defnedildi yüzde yüz sonra alınıyor.
Evet, Allah tarafından ateşe, ey ateş İbrahim üzerine serin ve selamet ol. Kur'an-ı Kerim Enbiya suresi ayet altmış dokuz emri verilince rivayete göre ateş su, odunlar da balık oldu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam zalimen bir gül bahçesinin içine düştüğü deniliyor, anlatılıyor.
Ateşte yanmıyor. Nemrud'un kızı Ayn Zeliha. O da İbrahim Aleyhisselam'a aşık oluyor. Diyor Allah onu yakmadığına göre beni de yakmaz. Arkasından balıklı göle atlamak isterken yetişemeyince o da bu göle düşüyor. Bu göl bakın şöyle yuvarlaktır. Ayn Arapça göz demektir. Zeliha isim olduğu için bu göz Zeliha'nın bir göz anlamına gelir. Bazen de rivayete göre diyorlar bir beyaz balığa dönüşmüş. O beyaz balığı gören diyorlar bir dilek tutuyor diyor. O da cennetlik oluyor. on beş yirmi senedir burada bir şey görmedim. Abi belki sana çıkabilir.